Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir ritim oyunu oynayacağız. Sadece iki tur oynayacağım. Kendisini çok beğendim. Guitar Hero, eskiden Guitar Hero diye bir oyun vardı. Bayağı popülerdi. Ama tabii şimdi eski bir oyundu. Onun yerine bir şeyler Google Play'de bulduğum bir oyun işte. Gördüğünüz gibi sadece iki tur oynayacağım. Şarkılar uzun. Allah'tan. Buradan şarkı açabilirim ama benim yeterli param olmayacağını biliyorum. Bu sadece iki tur oynayacağız yani. Şu Metal Forever ve Under an Alias. Doğru mu okudum bilmiyorum. Evet. Şimdi ilk şarkımızdan Metal Forever. Telif inşallah telifli bir şarkı değildir diye dua ederek başlıyoruz. Ne? Ne oluyor? Evet arkadaşlar, internetim kapalıymış. Şimdi açtım. Şimdi başlıyoruz. Şimdi yükleniyor. İnşallah yükler. Herhalde yükler. Bu iki şarkıyı oynayacağız. Şimdi başlayalım. Rekorları gösteriyor ama umurumda değil. Ben sadece eğlence amaçlı yüklemiştim ama bakalım çok zor değil inşallah. Sesi kapatalım. Birazcık fazla ses gelmesin. Woo! Nice şarkı. Ben böyle oyunları seviyorum ya. Hem güzelim ya. Kendimi övdüm biraz ama. Öyle değil mi? Ölüyor ölüyor. Şarkı gidiyor. Woohoo! Aha, yıldız yıldız yıldız. Aldım, yıldız aldım. Alamadım gerçi. <laughs> Gelmedi çünkü. Bazı yıldız geliyordu. Allah. Allah Allah. Ne oluyor oğlum, ben böyle hardcore başlayacağını ben nereden bileyim? Lan ne oluyor? Çok zor değil ama. İşte. Ben de neyim sanki pro gibi kendimi şey yapmayayım. Övmeyeyim kendimi. Huh. Ya bu şarkı da inşallah telifli değildir ya. Editlemekte çok kötü biriyim. Allah'ım bu ne? Hah. Aa, kaçırdım. Spam. Ah. Spam yapalım. Allah'ım. Aha, yıldız varmış. Yıldız varmış. Ben de yıldız varmış. Şimdi gördüm. Aa, gene burası. Evet arkadaşlar, bu oyunu oynarken parmak seslerimi duyabilirsiniz. Çünkü ben böyle oyunları böyle biraz şey oynuyorum.
Uy. Oh. Oh. Burasından kaçırmıyorum muyum ben? Oh, kaçırmış. Ne oluyor? Hah. Lan bu ne, ben bunu nasıl yapayım? Ne oluyor ki? Ben bunu yapamam. O kadar da pro değilim de. Abarttı sanki tur biraz. Ananı. Yapıyorum. Aa, yapamıyorum. De. Bu ne? Şöyle yapacağım ya. Daha kolay. Basılı tutuyorum şu an ama. Yine olmuyor. Hala yeşildi ama şey. Metre. Limit yani. Ha, canım iyi. Ah! Şu an şans yapıyorum. Oh! Tamam, ölmedim. Turları bilmiyorum bu arada. Hani siz anlamışsınız zaten benim tepkilerimden. Ya ben niye tek el yapıyorum orayı?
Be like. Oo. Eğleniyorum. Oğlum o ne biçim bir şeydi ya. Ne oluyor ya? Gaz. Gaz, gaz, gaz. Allah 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 Allah. Oo, çarpılma hadi bak. Allah gene burası. Uçan. Oha ya, ölmedim mi? Ya ben burayı böyle yapamıyordum. Ne oldu? Kendime geldim ya. Öyle bir. Çözdüm ben bunu. Ya kaçırdım. Ha gene çarpılma geldi. Kaçırsam da çarpılma geldi. Oo, işte bu. Lan oğlum ne oluyor lan? Lan oğlum lan ne oluyor lan? Oğlum şuraya aynı anda 10. Has. Has burası olmaz. Ha, tamam. Ha, yurak. Yurak. Ah, işte bu. Evet. Oha şarkı ne kadar uzunmuş lan. Oğlum bu şeye başladığım zaman bir dakika falan vardı. 7 dakika geçmiş. Yükle bakayım son şarkı. İyi video gene uzun olacak. <laughs> Biraz yani. Biraz uzun olacak en azından. Evet şimdi başlayalım. Under an alias. Ulias mı alias mı? Görmedim. Başlayalım. Alias tamam. Ne? Japon şarkısı. Aha. Geliyor. Oha. Lan Japon şarkısı gibiydi. Bir anda gaz gaz oldu. Gaz oldu. Buralar kolay ya. Bunlar kolay. Bunları siz de yaparsınız. Ben hardcore seviyorum. Hadi çarpılma çarpılma. Oo yıldız geldi. Çarpılmayı geçtim, yıldız geldi. Elektrik gelmiş bilmiyorum. Arkadaşlar parmak seslerimi duyuyorsunuz. Galiba. Bilmiyorum. Ma. Oğlum kaçırdım mı ya.
Oğlum mal gibi kaçırma yaptım. Oha, 104 ulaştım. Sakin bir yana gaza geldi. Bum. Allah ya, o kadar yüz yap. Şu ilk başta olan şey her zaman sonda olur, unutmayın. Tamam ya, bu öncekine göre daha kolay. O combo yüklenmiş, ilk defa görüyorum. Evet, şimdiki X oldu. Bu neydi ya? Ne? La oğlum. Böyle daha iyi. Allah, elektrik vardı da. Nasıl direkt esiyor? Ben orada öyle yapınca bir anda uy reflekse bak diyorum kendi kendime. Oğlum ne oluyor? Yurak! Geçtim! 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 Ah, tamam. Bu kadar. Evet arkadaşlar. Elim parmağım vardı, bu ne? Evet arkadaşlar, videodan da bu kadardı. Abone ve like atmayı unutmayınız. Dislike atmayınız. Hadi görüşürüz. Bay bay.